Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza yapacağız. Hem de çok harika, lezzetli ve bir o kadar da kolay. Domino's Pizza, Pizza Hut, Pizza Pizza, Pizza Pi gibi birçok yerlerde yapılıyor. Yiyoruz lezzetle. Onların lezzetini aratmıyor. Ben evde yapmaya başladıktan sonra dışarıda pizza yemeyi kesinlikle bıraktık arkadaşlar. Şimdi bunun için size tarifini vermeye başlayayım. Bir buçuk su bardağı ılık suyum var. üç yüz milim benim bardağım. Yaklaşık bir buçuk su bardağına tekabül ediyor. bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir paket maya ve aldığı, alabildiği kadar un koyacağız içerisine. Şimdi öncelikle e, su ve mayamı ilave edeceğim. Evet, mayamı ekledim. Suyun içerisine iyice çözündürelim. Yine şeker kullanmamızın amacı daha çabuk aktifleşsin diye mayamız. Şekerimizi de ekliyorum. İyice erittim. Şimdi tuzumuzu ekleyelim. Sütüm ve sıvı yağımı ekledikten sonra kontrollü bir şekilde unumu ekleyeceğim. Yaklaşık beş buçuk altı su bardağı kadar un kullanıyorum ben. Tabii kontrollü bir şekilde ilk beş su bardağı su unu ekledikten sonra altıncı su bardağını çok böyle katı bir kıvam olmaması için kontrollü ekleyeceğiz. Şimdi yavaş yavaş unumu eklemeye başlayacağım. Şöyle beş, beş su bardağı kadar unumu ekledim ve yavaş yavaş özeye özeye yoğurmaya başlayacağım arkadaşlar. Eksik olursa bir su bardağı daha ekleyeceğim. Size bunun bilgisini veririm. Hamurumu yoğurdum. Şöyle yumuş yumuş çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Tam dediğim gibi altı su bardağı un ile yoğurdum. E tabi bu evdeki unun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Çünkü un da çeşitlidir. Pastalık un, böreklik, baklavalık un farklıdır. Bendeki hem pastalık hem böreklik iki çeşit, yani e, tarifte de kullanabileceğim bir un. E, şimdi bunu yaklaşık otuz dakika kadar mayalanmaya bırakacağız. O sırada pizza malzemelerini hazırlayalım.
Hamurum mayalanırken pizza malzemelerini hazırladım. Şöyle içerisine neler ekleyeceğiz size şöyle bir göstereyim. Öncelikle pizza sosumu göstermek istiyorum. Normalde domates salçası kullanıyorlar da ben tercih etmiyorum domates salçasını. Böyle çok ekşimsi bir tat veriyor. Ben öyle olduğunu düşünüyorum ya da. Ben acı biber salçası kullanacağım. Bunun için bir tatlı kaşığı biber salçam var. Bir buçuk tatlı kaşığı kekiğim var. Bir çay kaşığı tuzum. iki yemek kaşığına yakın domates ketçabım var. O da şöyle Heinz'inkini kullanıyorum. Göstereyim size, çok güzel. Yani bizzat e, domates salçasının lezzetini ve tadını veriyor. Ve üç yemek kaşığı kadar da sıvı yağım var. Bunu iyice karıştırıp pizza hamurumun üzerine bu sostan ekliyorum. Şöyle kaşar rendesi, yıkanmış mantarım ve e, konserve mısırım, kapya biber, yeşil biber ve kabuğu soymuş iki adet domatesim. Küçük küçük doğradım onları. Sucuk ve e, zeytin koyacağım. Arzu ederseniz sosis de koyabilirsiniz de ben sosisi pizzada tercih etmiyoruz. Şimdi yavaş yavaş hamurumuzu açmaya başlayalım, mayalanan hamurumuzu. Hamurum mayalanmıştı. Şöyle iyice bir aldım, toparladım. Bakın yumuşacık, çok güzel. Kulak memesi kıvamında. Şimdi bundan üç adet beze oluşturacağım ve yuvarlak tepsim ebatında açacağız hamurumuzu. Şöyle üç adet beze yaptım. Şimdi bunu iyice açacağız. Ne ince ne kalın olacak. Zaten tepsiye koyduktan sonra üzerini çatallayacağız ki kabarmasın diye. Çünkü pizzanın alt tabanı çok kabarık olmaz bildiğiniz üzere. Şöyle tepsime yağlı kağıdımı açtım. Üzerine de açtığım hamuru bir güzel şöyle yerleştirdim arkadaşlar. Şöyle de göstereyim size ne ince ne kalın. Bu şekilde. Yani bütün tepsilerin hamurlarını açtıktan sonra malzemeleri üzerine yerleştirmeye başlarız. İkinci bezeyi açmaya başlayacağım. Şöyle üç adet tepside yapıyorum. Zaten iki adeti bir gün içerisinde biter. Bir adet de ertesi güne kahvaltıya da çok güzel oluyor. Şimdi bu hamurlarımızın üzerini çatalla böyle birazcık delik delik yapacağım. Kabarmasın diye. Şöyle şu işlemi uyguluyorum arkadaşlar. Hem hamurumuz iyice pişer, sos da içine yerleşir. Hem de böyle kabarmasını engelliyoruz bu işlemle. Çatallama işlemi bitti. Şimdi bütün hamurların üzerine sos süreceğim. Şöyle soslarımı iyice yedirdim. Antepli'nin pizzası bile acı biber salçasıyla olur. <laughs> Şimdi bunun üzerine birazcık kaşar ekleyeceğim. Üstündeki malzemeler kaymasın diye. Şöyle kaşarlarımı ekledim. Şimdi sırasıyla bütün malzemeleri ekleyeceğim. E, domatesimi ve e, mantarımı eklemeye başlıyorum. Mantarımı ve domateslerimi ekledim. Şimdi kapya biber ve yeşil biberlerimi ekleyeceğim.
Biberlerimi de ekledim. Şimdi sucuğumu, mısırlarımı ve en sonunda zeytinlerimi ekleyeceğim. Sucuğu en üste koymayacağım ki yanmasın diye. Mısırla biraz onu kamufle ederiz. Şöyle sucuklarımı da ekledim. Sadece mısırlarımız kaldı. Evet, pizzalarımız hazır. Fırına girecek şimdi. Ee, kaşarını eklemedim. Malzemeler piştikten sonra çıkaracağız. Sonra kaşarını ekleyeceğiz. Tekrardan fırına vereceğiz. Kaşar eriyip kızardıktan sonra zaten pizzamız hazır olmuş olacak. Eğer şimdiden kaşarını eklerseniz yanar zaten. Diğer malzemeler pişmeden ve lezzetli olmaz. Şimdi pizzalarımı fırına veriyorum. Evet, pizzamız pişti. Bir güzel dilimledim. Bu şekilde de bir sunum yaptım. Göstereyim size de arkadaşlar. Şöyle incecik ve çok harika. Bakın. Evet, bugünkü tarifin de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.